Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda şu şekilde bir preslenmiş adaptörü ya da şarj aletini çatlatmadan, kırmadan, patlatmadan açmaya çalışacağız. Bildiğiniz gibi bu tarz adaptörler, şarj aletleri araya bir yapıştır, yapıştırıcı sıkılarak presleniyor ve normal yollarla bunu açmak çok zor. Yani çizeyim, kırayım, buradan bir şeyle kastırayım derseniz gerçekten kendini kolay kolay bırakmaz. Bir yerinden çatlar ve içindeki devreyi de kırma şansınız çok yüksek. Şimdi diyeceksiniz ki niye bunu açıyoruz? Bazen burada oynaya oynaya şu kısımlardan kopuyor ya da burada kabloya bir şey oluyor ya da buradaki soket kısmında harabiyetler meydana gelebiliyor. Yani yenisini almak tabii ki zor, kolay yöntemlerle bunu halletmek istiyorsunuz. Çünkü şu kısımdan bunu rahat bir şekilde çıkartırsanız şu kabloyu iç kısımdan lehimleyip buraya basit bir kablo yardımıyla işi çözebilirsiniz. Şimdiye kadar pek çok yöntem duymuşsunuzdur. İşte bu çakmak gazı, izopropil alkol deneyen var. Benzin bulamadım. Benzin istasyonundan vermiyorlar. Sıkıntı çıkartıyorlar. Onu alamadım. Benzinle açanlar var. Bugün farklı bir sıvı kullanacağız. Aseton. Oje süren bayan arkadaşlarımız varsa onların tırnaklarındaki ojeyi sökmek için kullandığı bildiğimiz aseton. Özel bir aseton değil. Herhangi bir marketten, bakkaldan bulabilirsiniz. Yani saf aseton bulabilirseniz saf aseton da olur. Çilekli aseton bana denk geldi. Aslında bunları Japon yapıştırıcı çıkarmak için zamanında almıştım. Gün geldi lazım oldu. Çakmak gazıyla denedim. Ben verim alamadım. Bir videoda izopropil alkolden bahsediyor. Onu da denedim. Ondan da verim alamadım. Bugün kısmetse aseton deneyeceğim. Asetonu direkt dökünce her alana yayılacağı için şu şekilde bulabilirseniz insülin enjektörü ya da şu şekilde iğneli enjektörlerden ikilik olur, beşlik olur, onluk olur. Hangisi denk gelirse alabilirsiniz. Asetonun iç kısmına daha iyi geçmesi için varsa şu şekilde bir maket bıçağı ya da ona benzer bir şeyle şurayı hafifçe çiziyorum. Abartmıyorum. Üzerinden şu şekilde geçiyorum. Neredeyse hiç bastırmadım diyebilirim.
Şimdi bu videoyu izleyenlerin aklına gelen ilk şey, ya sen önceden açtın, bizi de kekliyorsun. Bakın açılan açılan bir şey yok. Gayet zaten herhangi bir çiziklik falan burada bir şey yok. Oynanmadığı belli. Böyle açılacak falan bir şeye benzemiyor zaten. Abartmaya gerek yok. Şöyle. Bakın azıcık bir şey koydum. Ya Allah diyelim, başlayalım. Şöyle azar azar. Bakın zaten oradan emince şöyle kendi kendine gidiyor. Yani buradaki yaptığımız çiziğin büyük bir faydası oldu. Vallahi şu an emiyor. Nereye emiyor ben de anlamadım. Minik minik damlatıyorum. O bütün bölge kendi kendine yayıyor. Şöyle biraz arayı oynatıyorum ki iyice emsin. Diğer tarafa geçtim. Ne kadar sürede açacağı konusunda bir fikrim yok. Bitince size de bir fikir veririm. Yani bunu böyle bir anda damlattım açtı diye bir şey yok. Şöyle yavaş yavaş kastırıyorum. Asetonun plastiği dağlayıcı bir etkisi var. Ondan dolayı burada bu şekilde beyazlıklar oluşuyor. Yani buradaki kötü görüntü ondan kaynaklı. Şimdi yalan yok. Yaklaşık beş ila on dakika. on dakika olmamıştır ama beş altı dakikadır uğraşıyorum. Ara sıra da tabi maket bıçağıyla çiziyorum. Yani bir kıpırdama oldu ama öyle bir anda açılmıyor. Şimdi yalan konuşmayalım. Damlatıp damlatıp şöyle oynatıyorum. Bir yerden kendini bıraksa zaten tamamen bırakacak. Damlattığınızı farz edin. Bakın şöyle dokunayım. Gördünüz mü? Hemen boyalı kısımlar, yani oje gibi düşünün. Anında boya kısmını kaldırıyor. Biz de buradaki zaten bu çözücü etkiyi kullanarak bunu açmaya çalışıyoruz. Burada parmaklarım yorulmadı değil, yoruldu. Ben videolarımda öyle işi sahtekarlığa vurmam. Zorlandım, yalan yok. Ama oynata oynata, yani biraz da şöyle bir o yana bir bu yana kastırdım. Şöyle yavaş yavaş kendini bırakmaya başladı.
Yani bu saatten sonra araya bir şey sokup kastırıp da açabilirsiniz. Heh. Budur abicim be. Bir dakika, kırmadan. Kendi orijinal sıvı açma ilaçları gibi, sıvılar gibi etkili değil. İlk defa ben de böyle bir şey yapıyorum. Yalan yok. Ama temiz açılacak gibi gözüküyor. Bakın şöyle epey açıldı. Dökmüş olduğumuz sıvı, bakın şu, yani şu kapak şuraya oturuyor. İşte buradaki kendi yapıştırıcı malzemesini çözüp bırakmasını sağlıyor. Yani bu birbirine kilitli bir sistem değil. Tamamen bir şeyle yapıştırılmış. Normalde öyle kilitli bir sistem olsa şuradan bir açsaydım çat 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 şu şekilde açılıp çok rahat açılacaktı. Vallahi gitti. Bir yeri kırıldı mı bilmiyorum ama yani çok temiz çıktığını görüyorum. Normalde bunun başka bir yöntemle açsak paramparça olması lazımdı. Temize yakın çıktığını söyleyebilirim. Bu da kapağın diğer tarafı. Bizim için önemli olan şu kısmın tamamen düz olması. Bakın buralar şu an tamamen düz. Çünkü bunun tekrar geri oturtacağız. Bakın herhangi bir e, Adana'da kanırtma derler. Yani araya bir şey sokup açmadım. Öyle bir şey olsa burada bir iz olurdu. Şöyle bakın tekrar oturtmaya çalışayım. Yani bunu tekrar kapatmak istediğimizde gördünüz mü? Hiçbir iz kalmayacak. Yani çok nizami ve güzel bir şekilde kapatacağız. Dediğim gibi diyelim ki şu soket kısmında bir sıkıntı oldu. Bunu artık buradan bakın şöyle çıkartalım. Şurası iki yüz yirmi girişi. Şu bacaklarda D C voltaj çıkışı. Bunun bazen soketleri hazır satılıyor. O şekilde de alıp komple değiştirebilirsiniz şuralardan. Şimdi peki geri nasıl yapıştıracağız? Geri yapıştırmanız için de elinizdeki malzemeye göre birkaç yöntem deneyebilirsiniz. Tamamen şu şekilde Kapatıp şuralardan Japonla çok az damlatarak, çünkü sıvı Japon da buradan bir anda sağını solunu emer. Üzerine birkaç kat lastik ya da bant yapıştırıp tamamen yapışmasını bekleyebilirsiniz. Ya da şu ikiz tüp denilen yapıştırıcılar var. Arap yapıştırıcı diyorlar. Hani böyle iki tane tüp oluyor, karıştırıyorsunuz ya. Onlardan şu kısımlara bir miktar sürüp ondan sonra şu şekilde oturtabilirsiniz. Ya da ben kardeşim hiçbirisiyle uğraşamam. Kapattım. Eyvallah. Şuradan bandı doladım. Bitti. Yani bunu çok aşırı süper bir şey yapmaya gerek yok. Bunu bantla böyle doladığınız zaman kolay kolay açacağını düşünmüyorum. Bu videomuz da bu şekildeydi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Gerçekten etkili ve çok ucuz bir yöntem oldu. Yani avantajları ne? Bir, maliyeti çok düşük. Her yerde bulunabiliyor. Çakmak gazı ya da benzin yönteminde benzin inanılmaz uçucu ve yanıcı bir malzeme. Yani bir alev alırsa, Allah muhafaza bir şey olursa çok büyük sıkıntı çıkartır. Çakmak gazı çok aşırı fazla gaz sıktığınız için kapalı mekanlarda çok uygun bir şey değil ama bu aseton gerçekten işe yaradığını söyleyebilirim. Umarım faydalı video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bundan sonra gelecek olan videodan haberdar olmak için bildirim butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Bugün de benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.